Hayır, hayırlı uzun ömürler dilerim. Yaş günün hayırlı olsun. Son nefeste Allah iman Kur'an nasip etsin. İyi günler, sağlıklı yaşamanı arz ederim. Çıktı mı yok?
Çekti mi? Oğlum yaş günün hayırlı olsun. altmış iki yaşına mı girdin yavrum, kocadın mı? Hadi bay bay yaptım.
İyi doğdun dayı.
İyi ki doğdun dayı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun dayı.
Hip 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 hurra.
altmış bir kere maşallah.
altmış bir kere maşallah Haydar dayı.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun aşkım. Doğum günün kutlu olsun.
Seni çok seviyoruz.
altmış bir kere öpüyoruz.
Günün kutlu olsun.
Allah'ım sana altmış bir kere şampiyon nasip etsin.
Amin.
Aleyküm baba. Doğum günün kutlu olsun. Nice altmış birli senelere seviliyorsun.
Babacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı, uzun uzun yıllara. Seni çok seviyoruz ve altmış bir defada
öpüyoruz.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun Biricik abiciğim.
İyi ki doğdun Haydar amca.
Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip hip hip, hoera!
Goed zo. İyi ki doğdun.
Selam. İyi ki doğdun. İyi ki abimsin. Hayırlı uzun ömürler versin. altmış bir olmak ayrıcalıktır. Nice altmış bir yıl diyelim. Nice senelere altmış bir kere maşallah maşallah diyelim. Sağlıklı uzun ömürler dileyelim. Seviliyorsun altmış birlik.
İyi ki doğdun <laughs> İyi ki doğdun dayı.
abi.
İyi ki doğdun,
iyi ki varsın,
iyi ki varsın dayı.
Mutlu huzurlu yılların olsun. Allah'a emanet ol.
Amin.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptık, konacak pencerene. Bir, iki, üç.
Ofli iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ofli.
Cennet vatanından bu güzelim yaşını altmış bir plaka olarak kutluyoruz.
Trabzon'dan selam.
Ya.
Saygı ve selamlar.
İyi ki doğdun dayı. İyi ki doğdun dayı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun dayı. altmış bir defa öpüyoruz seni.
Bye.
Bye. İyi ki doğdun dayı. İyi ki doğdun dayı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun dayı. Hip hip hip. Hip hip hip. Hurra. Seni seviyoruz. Seviyorum da bakayım. <laughs> altmış bir kere öptük. Mua.
Merhaba dayı. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki büyük dayımızsın. altmış birinci yaş günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bize Trabzon.
İyi ki doğdun Haydar amca.
İyi ki varsın.
Seni çok seviyoruz amcam.
Daha nice sağlıklı saatlere inşallah abi.
İyi ki benim abimsin. Allah başımızdan eksik eylemesin.
Seni altmış bir kere sevdiğimiz doğrudur.
Doğum günün kutlu olsun. Seni altmış bir kere öpüyoruz. Nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun amcacığım. Nice yıllara seni çok seviyoruz. altmış bir kere öptük seni.
Abicim doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı ve mutlu yıllara öpüyorum seni.
İyi ki varsın abi. altmış bir kere öptük seni.
Doğum gününüz kutlu, yeni yaşınız hayırlı olsun Haydar amca.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. altmış bir kere, kere öptük seni. seni.
Doğum günün kutlu olsun.
Nice sağlıklı uzun yıllara.
İyi ki varsın amca. Seni seviyoruz. altmış bir kere.
Doğdun enişte, nice mutlu yıllara, iyi ki varsın.
Evet, yaş altmış birmiş. Bize her yer Trabzon. Kutsal sayı. altmış birde kal.
Her ne kadar aramızda mesafeler olsa da enişte, kalbimizin hep her zaman beraber olduğunu biliyoruz. altmış birinci yaş günün kutlu olsun. Evde bulunan tek mumum buydu. Ben senin yerine üflüyorum. İyi ki doğdun enişte.
Enişteciğim, altmış birinci yaşın kutlu olsun. altmış birinci yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur dolu nice seneler getirsin inşallah. Bu yılda aldığın en güzel hediye Trabzonspor'un sekizinci şampiyonluğu olur inşallah. Seni çok seviyorum. Öptüm.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşim. Haydar abim. altmış birinci yaşını kutlarım. Hayırlı mübarek olsun derim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Nice yıllar sana Haydar abi. altmış bir iyidir. altmış bir çok iyidir. Nice yıllar sana Haydar abi. İyi ki varsın. Öpüyorum.
Haydar amca iyi ki doğdun. altmış bir Trabzon. İyi ki doğdun Haydar amca. altmış bir kere maşallah. Seni çok öpüyoruz. Bay bay.
Merhaba. Hacı, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı mutlu yılların olsun. Sonunda altmış biri buldun yani. Bu sene Trabzon'u hak ettin inşallah. Daha Allah uzun uzun ömürler versin.
Abi, iyi dost, güzel insan. Nice nice mutlu yılların olsun, doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın. Ee, iyi ki bizim dostumuzsun. Allah'a emanet ol, nice mutlu senelerin olsun.
Geleceğini oluşturacak her yeni günün bir önceki günden daha güzel, isteklerine uygun ve seni mutlu edecek şekilde olmasını dilerim nice senelere.
Selamünaleyküm Haydar abi. Nasılsın abi? İyisin inşallah. altmış birinci yaş günün, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber nice sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu yıllar seninle beraber olsun. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sevgiyle kal abi. Allah'a ısmarladık.
Selamun aleyküm Haydar abi. Ee, nasılsın abim? İyisindir inşallah. Duydum ki bugün doğum gününmüş ve kızlar sana güzel bir şey yapmak planlıyorlarmış. E de beni bana da sorunca mutlu oldum tabii ki. Nice güzel, sağlıklı, dolu, mutlu yıllara abim. Allah'a emanetsin. Görüşürüz. altmışıncı altmış birinci yılın mutlu olsun.
Merhaba Haydar abi. altmış birinci doğum gününü bu vesileyle kutlamak istiyorum. Yeni yaşın sana sağlık, sıhhat ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum abi. Her şey gönlünce olsun. Saygılar ve selamlar.
Bu doğum günü mesajı dünyanın en iyi, en temiz kalpli insanına, kelimelerle anlatamayacağım kişiye. Doğum günün kutlu olsun Haydar amca. altmış birinci yaşın inşallah Trabzonspor'la birlikte şampiyonluk getirir. Seviyorum seni.
Ki varsın, iyi ki doğdun Haydar. O benim şarkım nokta com. Bugün senin doğum günün.